Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Tmarhaneden kaçış oynayacağız arkadaşlar. Ya e, ya tımarhaneden ya da hapisten kaçış oynayacağız arkadaşlar. Oyunu yeni buldum. Yeniymiş arkadaşlar. Play diyelim. Şuna basalım. Bastık. Dolaba basın diyor. Hmm. Şunu seçeyim. Açtı kapıyı. Şuna basayım. Dolaba gir diyor. Gitti o. Buradan atladık. Kamyonun içine gitti. Yendik. Yendik arkadaşlar. Başka ne denesem? Şunu deneyeyim. Yatak yanıyor. Kaçtık. Buraya insem. Anam. Dur arkadaşlar, orası olacaktı. Bir dakika. Şuna basayım. Bir dakika, olmadı ya. Olmamış. Olmuyormuş. O zaman asansöre binelim. Buna gidelim. Ee, elmayı deneyek. Elma verdik. O da bize anahtar verdi arkadaşlar. Gidelim. Şuraya gidelim. Buraya gideceğiz. Adam yere düştü, öldü arkadaşlar. Bir de şuraya deneyelim. Burada da bize vurdular. O zaman şuradan tekrar inip şuraya basacağız. Arkadaşlar şuna basalım bir de. Bu neymiş? Anam. Havaya fırlattı bizi arkadaşlar. Hmm. O zaman bir de şu telsiz deneyelim.
Выручи меня, братан.
Скоро буду.
Kaçtık arkadaşlar. Arkadaşlar onu bir daha deneyeceğim. Hmm, neredeydi o? Ha, telsizdi. Bir şey merak ettim.
Выручи меня, братан.
Скоро буду.
Şarjım bitiyor arkadaşlar.
Bir de şurayı deneyelim. Vurdu bize. O zaman orası olmuyordur. Ha, bir de şunu deneyelim. Görünmez yaptı bizi. Şuna basıyorum. Uzaylı yaptı bizi. Şunu deneyelim. Ay'a geldik arkadaşlar. Ayda kartalın ne işi var Allah aşkına? Arkadaşlar. O zaman bir de Megavan deneyelim. Aa, tımarhane. Tımarhanede hapishane demek bu arada arkadaşlar. Ee, şunu şu roket deneyelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da burada bir sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki tek telefonla ay e, şu hmm, demir gibi bir şey var arkadaşlar. Üçgene benziyor. Tek onunla kaçılıyormuş arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.